Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Arabanızın çalınması çok tatsız bir durum. O yüzden kimse bu durumla asla karşılaşmak istemez. Hırsızlık olaylarında bir kusur veya ihmalinizin olmadığını da kanıtlamanız gerekiyor. Türkiye'de her gün yüzlerce araba hırsızlığı yaşanıyor. Araba hırsızlarının en sık başvurduğu yöntemleri bilmek, gerekli tedbirleri almanıza yardımcı olabilir. Bu videoda sadece hırsızların aklına gelebilecek kurnaz yöntemlere bakacağız. 1 numara: Çekici. Çekicilerin ne işe yaradığını çoğumuz biliyoruz. Yine de her çekiciye güvenmemek lazım. Oldukça soğukkanlı olan hırsızlar kendilerini çekici gibi gösterip park halinde olan arabaları alıp götürebiliyorlar. Çevredekiler de hırsız olduğunu anlamadıkları için hiç kimse müdahale edemiyor. O yüzden bu konularda her sürücünün dikkat etmesi gerekiyor. Türkiye'de araba hırsızlarının en kurnazca yaptığı yöntemlerden biri. 2 numara: Yedek anahtar. Arabaların yedek anahtarının olması hırsızlık olaylarını arttırıyor. Özellikle ikinci el araçlarda meydana gelen hırsızlık olayları araçların satımından sonra alıcının anahtarların hepsini almamasından kaynaklanıyor. Bazı şahısların araba sattıklarında yedek anahtarları vermemesi arabaların çalınmasına yol açabiliyor. Yedek anahtar kayıpsa ve arabanız çalındıysa sigorta dahi size pek önem vermiyor. Hırsızlar yeni alınan arabalarda yedek anahtarın yerinin nerede olduğunu çok iyi biliyor. O yüzden kimliğiniz gibi onu kendi evinizde saklamanız gerekiyor. 3 numara: Anahtar emanet etme. Sahipleri tarafından otoparklara, servislere, yıkama yağlama istasyonlarına bırakılan otomobiller anahtarı ile çalınmakta. Bu araçların anahtarları çoğaltılarak orijinal anahtar tekrar yerine bırakılmakta. Kopya anahtar elde edilen araçlar geceleri çalınmaktadır. Bir diğer oto hırsızlığı biçimi de hırsızların kendisini park görevlisi olarak tanıtmasıdır. Bu yöntemi kullanan hırsızlar kendilerini park görevlisi gibi tanıttıktan sonra aracı orijinal anahtarıyla beraber çalar. Otomobil hırsızlığının sıklıkla yaşandığı alanlardan biri de otopazarları ve galerilerdir. Müşteri olduğunu belirten kişiler araç denemesi bahanesiyle otomobilleri çalmaktadır. 4 numara: Röle kutusu. Hırsızlar lüks bir aracı anahtar kullanmadan ve herhangi bir fiziksel güç uygulamadan saniyeler içinde çalabiliyor. Röle kutusu olarak bilinen araçların marş sistemlerinde kullanılan cihazla özellikle lüks araçların anahtarından gelen sinyali araca yansıtarak hırsızlığı gerçekleştirebiliyorlar. Araç sahiplerine bu tarz hırsızlıklara karşı önlem olarak direksiyon kilidi kullanmaları tavsiye ediliyor. 5 numara: Hasta numarası. Özellikle geceleri sürücülerin dikkatli olması gerekiyor. Hırsızlar iyi niyetten faydalanarak geceleri sokakta sürücülerin önünü keserek yardım istiyorlar. Siz ona yardım ettiğiniz sırada arkadan başka biri gelip hemen arabayı çalıp uzaklaşabiliyor. Son zamanlarda sık sık karşılaşılan bu hırsızlık olayı için sürücülerin çok dikkat etmesi gerekiyor. 6 numara: Bozuk para.
Her gün yeni çıkan hırsızlık yöntemlerini bilmek sizi bu konularda tehlikelere karşı koruyacaktır. Özellikle kapı koluna yerleştirilen bozuk paralara karşı tedbirli olun. Bu numarada hırsız önce park halindeki aracın kapı kollarından birine bozuk para sıkıştırıyor ve sonrasında araç sahibini izlemeye başlıyor. Araç sahibi otomobiline biniyor ve gitmek istediği yere doğru hareket ediyor. Hırsız da aynı şekilde takibe başlıyor. Araç sahibi istediği yere ulaşıp aracı kilitledikten sonra hırsız parayı sıkıştırdığı kapı kolundan aracın kapısını açıp içinden istediği her şeyi alıyor. Hatta bu şekilde arabayı bile çalabiliyor. 7 numara Pet şişe. Pet şişeler her anlamda tehlikelidir. Eğer tekerleklerinizde lastik bulursanız bu hırsızların hedefinin siz olduğunu gösterir. Sürücüler şişeyi görmeden arabayı çalıştırdığı zaman dışarıdan bir ses duyarlar ve bu sesin arabadan geldiğini zannederler. Panik içinde arabayı kontrol eden sürücüleri bir anda kötü bir sürpriz beklemektedir. Çünkü siz yan tarafa doğru yöneldiğiniz sırada hırsızlar hemen arkanızdan arabaya binip kaçabiliyorlar. Ayrıca araba beklentide pet şişelerde arabanız içinde tehlikeli olabiliyor. Eğer arabadan inerken içinde plastik şişe içinde su bıraktıysanız arabanızı park ettiğiniz gibi bulamayabilirsiniz. Bir şişe su aracınızın yanmasına sebep olabilir. İçi su dolu plastik şişeler gün ışınlarını direkt yansıtıp yakınındaki eşyaları tutuşturabiliyor. İtfaiyeciler içi sıvıyla dolu olan plastik şişeye güneş ışığı geldiği zaman onun bir büyüteç gibi görev gördüğünü ve ışığı yansıttığını söylüyorlar. Çok sıcak bir günde yaşanıyorsa bu kolayca yangına dönüşebiliyor. Videonun sonuna geldik. Bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.